Merhaba, bu videoda TUREX Turizm Taşımacılık halka arzına nasıl katılabiliriz, katılmalı mıyız inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. TUREX halka arzında da Matrix ve Q A Granit halka arzlarına benzer bir süreç olacak. Bu nedenle kısa soru cevaplarla kısa bir video olacak. Başlayalım. Halka arz talep toplama tarihleri ne zaman? bir iki Nisan'da iki gün boyunca sadece saat on otuz ve on üç sıfır arasında talep girebiliyoruz. Bir lot kaç liradan satılacak? on iki liradan tek fiyat olarak satılacak. Fiyata yüzde on altı nokta beş oranında iskonto uygulanmış. Kaç lot halka arz edilecek? sekiz milyon lot sermaye artırımından on dört buçuk milyon ortak satıştan olmak üzere yirmi iki buçuk milyon lot halka arz edilecek. Hissenin borsa kodu nedir? TUREX. Borsada işleme açıldığında ana pazarda işlem görecekmiş. Dağıtım eşit mi, oransal mı? Eşit dağıtım olacak. Toplam lot sayısı talep eden kişi sayısına bölünerek kişi başı kaç lot düştüğü hesaplanacak. on bin liram var, hepsiyle talep yapsam ne kadar lot alırım? Son eşit dağıtım Işık Plastik halka arzına dört yüz bir bin kişi katılmıştı. Benzer bir katılım gerçekleşirse tahminen kişi başına elli altı lot civarında dağıtılacaktır. Bu durumda kaç lirayla katılmak mantıklı? Eşit dağıtım olacağı için yüz bin liralık talep yapmanın mantığı yok. elli altı lot dağıtılacağını varsayarsak altı yüz yetmiş iki liraya denk gelir. Bu tahmini bir tutar olduğu için her ihtimale karşı belki önceki arzlara oranla daha az talep gelirse diye bin beş yüz lira ile katılmak mantıklı olabilir. Siz daha temkinli olup iki bin liraya da katılabilirsiniz. Sınır size kalmış. Hangi banka ve aracı kurumdan katılabilirim? Borsada işlem yapan bütün banka ve aracı kurumlardan talep girişi yapabilirsiniz. Borsa yatırım hesabınızın olması yeterli. Talep girişini nasıl yapacağım? Diğer halka arzlardan farklı olarak bu sefer normal hisse alır gibi yapıyoruz. TUREX sembolünü arayıp buluyoruz. Genelde sembolün sonunda H takısı olur. Emir tipi iptale kadar geçerli olacak. Zaten değiştirilemiyor. Hisse fiyatı on iki lira altına düşer mi? Düşmesi çok küçük bir ihtimal. Bu halka arzda fiyat istikrarı uygulanmıyor. Bununla birlikte bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı ve ortakların hisselerini borsada arz fiyatı altında satmayacağına dair taahhüt alınmış. Halka arzdan aldığım hisseyi ne zaman satabilirim? İsterseniz borsada işleme açıldığı ilk gün bile satabilirsiniz. TUREX halka arzına katılmalı mıyım? Geçmiş halka arzların performanslarını göz önüne alırsak katılmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Son on halka arzda ilk bir hafta neredeyse her gün tavan kapattı.
Önce talep girenle sonra talep giren arasında bir fark olacak mı? Önce talep girenler bir lot fazla alacaklardır. Küsurattan dolayı fark ediyor, mühim bir konu değil. beş farklı bankadan beş farklı hesaptan talep girsem daha fazla lot alabilir miyim? Hayır, ilk girdiğiniz talep işlemi alınır. Talep giriş komisyonu ve masrafları ne kadar? Halka arzlarda masraf veya komisyon ödemiyoruz. Sağdaki tabloda şayet tavan serileri yaparsa hissenin kaçıncı gün kaç lira olacağını görüyoruz. on ikiden açıldığı gün on üç lira yirmi kuruşa çıkıyormuş. Olursa sekizinci gün yine tavan yaparsa yirmi beş lira yetmiş iki kuruş oluyor. TUREX Turizm Taşımacılık ne iş yapar? üç ana başlıkta anlatılmış. bir. Personel servis taşımacılığı. iki. Bireysel ve filo araç kiralama. üç. İş makinesi kiralama işleri yapıyormuş. Turex'in toplam banka kredileri doksan sekiz milyon liraymış. Aktiflerine oranlarsak yüzde yirmi beş yapıyor. Cari oran bir nokta yirmi yedi, iyi bir oran. Şirket halka arz gelirlerinin yüzde yetmiş sekseni ile gelecek bir yıl için hedeflediği araç yatırımını yapacakmış. yüzde yirmi ila otuzu ile kısa vadeli banka kredilerini kapatacakmış. Son olarak Turex'in iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi net karları sırasıyla on iki milyon, kırk sekiz milyon ve altmış milyon olmuş. iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye kar artmış fakat hasılatın artmadığını görüyoruz. Kardaki artışın nedeni finansman giderlerinin azalışı ve yatırım faaliyetlerindeki gelir olarak görülebilir. Ayrıntılı incelemedim, sadece hasılatın artmayışı dikkatimi çekti. Pandemi döneminde normal karşılayabiliriz. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanaldaki Matrix ve Q A Granit halka arz videolarına da bakabilir, onlara da katılabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.